Efendim Söylem Haber Ajansı'na hoş geldiniz diyoruz. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Onların kafası basmaz. Ben ekonomistim dedi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan.
Ben ekonomistim.
Enflasyonda şampiyon, borçları arttırmakta şampiyon.
Bu açıklamalardan yola çıkarak ekonomistim dediği söylemi baz alarak biz de sokağın sesine, sokaktaki vatandaşımızın ekonomik durumuyla ilgili olarak duygu ve düşüncelerini merak ediyoruz. Bakalım sokaktaki ekonomik durum ne aşamada, vatandaşlarımızın ekonomisi ne alemde? Bunları en az sizin kadar merak ediyoruz.
Çok kötü bir durumda hem ülke hem insanlar. Yani dışarıdan şöyle baktığında şu çarşı çok dolu, insanlar sanki alışverişe çıkıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor gibi gözüküyor ama hiç öyle bir tablo yok. İnsanlar bu Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var. Eskiden insanların evinde buzdolabı yoktu, fırın yoktu, artık var vesaire diye. Yani ben dalga geçiyorlar gibi görüyorum. İnsanları kandırıyorlar. Gelecekte ne olur? Daha kötüye gidiyor. Öyle yani benim dışarıdan gördüğüm ekonomi.
Çalışıyor musunuz efendim?
Çalışıyorum. Güvenlik görevlisiyim.
Güvenlik görevlisiniz.
Hı hı. Asgari ücret alıyorum.
Asgari ücretlerde.
Aynen öyle. Ya şöyle aslında Avrupa'ya kıyasla insanlar sürekli şey yapıyor. İşte dolar şöyle yükseldi, euro şöyle yükseldi. Avrupa'da da yaşayan tanıdıklarımız var. Orası da çok farklı değil aslında. Orada da ekonomi çok sıkıntılı bir durumda. Hem Almanya'da, İspanya'da hepsi krizlerden geçiyor. Şu an Avrupa'nın bütün ekonomik yükünü Almanya çekiyor. Yunanistan'a borcu Almanya verdi. Ama dünya kötü diye bizim kötü olacak gibi bir tablomuz yok. Çünkü bizim nüfus çoğunluğumuz bu çok büyük bir etken. Yani nüfusun ne kadar yüksek olursa üretkenliğin o kadar yüksek olur.
Beklentimiz nedir efendim? Bir vatandaş olarak.
Birazcık halkı düşünürlerse her şey çok daha güzel olur. Halk devleti için gerekeni yapar. Yani halkı düşünürse bu Yunanistan'da oldu kemer sıkma politikası. Halk devlete destek verdi. Yunanistan tam krizin eşiğindeyken. Bu X bir parti olarak değil, iktidar olarak değil, devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi halkını düşünürse, desteklerse bu halk devletini destekler ve kalkındırır. Ama tam tersine vergilerin artmasıyla veya bazı şeylere fiyat artışı geldiğinde halk sanki bilerek yapılıyormuş, bazı insanların cepleri dolduruluyormuş gibi gözüküyor. Birazcık halkı bir rahatlatsa bu halk bu devlete hiçbir şey demez.
Her türlü fedakarlığı yapar diyor.
Her türlü fedakarlığı yapar. Çünkü bizim gidecek başka hiçbir yerimiz yok.
Başka Türkiye yok.
Aynen öyle. Başka hiçbir yer yok.
Başka Türkiye yok.
Şu
Çok
Aynen öyle.
anda söyleyeceğim şöyle, hani biz esnaf insanlarız, benim babam esnaf.
teşekkür ederim.
Şu anda pandemiden dolayı kimse iş vermiyor ya da insanların elinde parası var ama harcayacağı yer hani bizim işimiz değil, tesisatçıyız biz ama hani bize vermiyor, adamlar elinde tutmaya çalışıyor. Çünkü zorunlu olmadıkça harcama yapmıyor.
Zorunlu olmadıkça
Neden? Çünkü artık insanlar şöyle bir algıya girmiş. Yarının garantisi yok diyorlar. Hani yarın bugün harcasam yarın ne yaparım? Yarın kazanabilirim, yani kazanırım diye adam şey yapamıyor, göz önüne alamıyor. Parayı elinde tutmaya çalışıyor.
yastık altında tutmayı daha çok tercih ediyorum.
Aynen, yastık altında tutmayı daha çok tercih ediyor. Ama şimdi şöyle bir şey. Ülkemizin aslında birazcık daha vatandaşları olarak, yani vatandaşı yukarılardan ama yapılması gereken bir şey. Aslında birazcık daha bu zamların düşürülmesi, enflasyonun engellenmesi gibi tarzında şeyler yaparsa en azından bu vatandaşlar rahatlar. En azından kafaları rahatlar. Zaten vücudan, bedenen yoruldular. Pandemide adamlar durdular ama şimdi çalışan adam durduğu halde yoruluyor. Neden? Bu sefer kafası çok bunalıyor. Yani gibi gibi çok şey var. Aslında hani dediğim gibi bu zamlar, enflasyon gibi şeyler düşse gerçekten bizim ülkemiz hiçbir sıkıntısı kalacağını düşünmüyorum. Ve ayrıyetten şu andaki olan iktidardan da gayet de memnunum. Açık ve net söyleyeyim. Ben herhangi farklı bir iktidara geçmem, kaymam. Neden kaymam? Görüş olaraktan tercih etmem. Çünkü biz milliyetçi insanlarız. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her zaman başın üstünde tutarız. Sık sık eleştirmeyiz. Her imkanda eleştirmeyiz. Eleştirilir ama her zaman eleştirilmez. Ondan dolayı doğru yerde doğru zamanda abi.
Doğru yerde doğru zamanda diyorsun.
Çünkü sen şu anda eleştiriyorsan kendi cumhurbaşkanını, senin devletinin namusunu eleştiriyorsun ve bunu her fırsatta eleştiriyorsun. Yanlış. Eleştirilecek yerleri var ama yerinde eleştireceksin. Bence benim kanaatimce budur. Hani şu an söylediklerim budur.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi.
Çok sağ ol. Başarılar diliyorum.
Sağ ol abicim, kolay gelsin.
25 yıl önce bir şey okumuştum. Ekonomi bikiniye benzermiş. Görülmesi gereken yerleri gizler, görülmemesi gereken yerleri ortaya serermiş.
Efendim çok ilginç bir anekdot oldu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şu an ekonomi normal yani, çok da kötü değil yani.
Çok sağ ol.
Bence. Şu an çok da kötü değil yani. İşte güzel yani, ben şu an para donunda bir sıkıntı görmüyorum. Çoğu esnaflar için hep görüyorum, bakıyorum alışverişleri iyi yapıyorlar yani.
Genelde bir hareketlik var diyorsunuz.
Var tabii.
Var.
Var.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Yani şu anda gene de gidişat bence iyi. Pandemiden dolayı gene de bence iyi gidiyor diye düşünüyorum.
Yani sıkıntı var ama öyle çok fazla görmüyorum açıkçası.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hanımefendi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, selamlar.
Ülkenin ekonomik durumunu açıkçası şu an gidişatı iyi olarak görmüyorum. Çünkü pandemiden dolayı bayağı sıkıntılar yaşanıyor.
Yani ben öğrenciyim. O yüzden bir öğrenci olarak değerlendirirsem çok zor şeyler yaşıyoruz. Özellikle ders konusunda, eğitim konusunda. Hani bu koronayı baz almazsak bile eğitim gerçekten çok zor bir süreç geçiriyor. Çünkü bir yandan kitap paraları, bir yandan otobüs ücretleri derken hepsi yani geçinemiyoruz. <laughs>
Nerede okuyoruz efendim?
Dershanede üniversiteye hazırlanıyorum.
Üniversiteye hazırlanıyorsunuz.
Hı hı.
Ufukta hedefiniz nedir?
Yani şu anda beden eğitimi öğretmenliği. Zaten tekvandocuyum. Oradan ilerlemek istiyorum.
Şöyle bir bakın, bir sporcu edası var zaten arkadaşımızda. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra ekonomik zaten ekonomik denen bir şey yok. Ekonomi çökmüş. Ekonomikte bir şey yok. Vatandaş olarak soracaksanız ben de herkes gibi çok perişan, zor durumdayız.
Herhangi bir yerde çalışıyor musunuz efendim?
Hayır, çalışmıyoruz. Nereye gidiyorsak iş yok. Kimse de almıyor. İş arıyoruz, iş bulamıyoruz.
Turizmci misiniz?
Yok, turizmci değilim. Ben turizmci değilim ama iş arıyoruz, bulamıyoruz.
Nasıl bir iş hedefliyorsunuz yani? Nasıl bir çalışmanız var?
Vallahi fark etmez. Ben mesela mesleğim şoförlüktü, şoförlük de olur yaparım. Yalnız eğer Türkiye'nin halini soracaksan Türkiye berbat yani, yaşanacak bir duruma gelmedik. Yani millet perişan. Sana yemin ederim bazen öyle evimize ekmek götüremiyoruz. Perişan haldeyiz. Nasıl olacak bilmiyoruz. Bu zaten bir de pandemi geldi, bize bahane oldu. Tam perişan haldeyiz. Yani gerçekten söyleyeyim mi? Artık insan ne diyeceğini bilmiyor. İnsan ne söyleyeceğini bilmiyor. Yani ülke olarak o kadar perişan durumdayız. Tokun demişler ya, tokun açlığından haberi yok. Ben aynı öyle mesela.
Yukarıdakilerin aşağıdakilerin haberi yok mu efendim?
Yoktur demek. Olsaydı bu duruma düşmezdik. Belki siz biliyorsunuz, araştırıyorsunuz, geziyorsunuz. Millet perişan halde. Gerçekten perişan halde. Kaç aydır kiramı veremiyorum. Doğru çoluk çocuğuma bakamıyorum. İş yok. Nereye gidiyorsak iş yok, iş yok, iş yok. Adamın bahanesi pandemi, pandemi. Tamam, pandemi de nereye kadar? Ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağız bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Gidişat çok tehlikeli bir gidişat. Allah yardımcımız olsun.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Ekonomi tren raydan çıkmış gidiyor işte.
Nereye gidiyor efendim?
Yani gideceği yer belli, meçhul. Anca öyle söyleyebilirim.
O kadar vahim diyorsunuz yani.
Vahim yani.
Vallahi ekonomik durum ben hiç konuşmayayım ya.
Teşekkür ediyorum.
Ben konuşmayayım. Çünkü ben konuşursam iş karışır. Ben konuşmayayım.
Yani kişisel olarak ülke ekonomimiz durumumuzu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır.
Konuşmayın, konuşmayın. Ben konuşmayın.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İflas. Tamamıyla ben Türkiye'nin bütün şeylerine şeyim ya, tepkiliyim.
Nasıl değerlendiriyorsunuz yani iflas derken?
Bayağı. Teşekkürler, ben cidden ilgilenmiyorum.
Evet efendim, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın muhalefeti kastederek konuşmuş olduğu, onlar bu işten anlamaz, ben ekonomistim sözünden yola çıkarak bugün sokağın sesine mikrofon uzattık, kameramızı çevirdik, onların duygu ve düşüncelerini dinledik, izledik. Ekonomik durumu yerinde bulanlar vardı, ekonomik durumun iflas ettiğini söyleyenler var. Sözün özü, Söylem Haber Ajansı olarak vatandaşımızın, milletimizin sesi ve soluğu olmaya devam ediyoruz efendim. Objektif, tarafsız habercilik anlayışımızla Türkiye'nin, Anadolu'nun her bölgesinde vatandaşlarımızın duygu ve düşüncelerini tarafsız olarak ekranlara getirmeyi sürdürüyoruz. Antalya'dan herkese, izleyen, takip eden, dinleyen herkese selam ve saygılarımızı yolluyoruz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi video altına eklemeyi unutmayın diyoruz. Allah'a emanet olun efendim.